Şekil 1'de 12 tane eş dikdörtgenler prizmasından oluşan ayrıt uzunlukları 6A, 12B ve C birim olan dikdörtgenler prizması verilmiştir. Bu dikdörtgenler prizmasını oluşturan parçalardan 4'ü çıkartılarak şekil 2 elde edilmiştir. Buna göre şekil 2'deki geometrik cisimle şekil 1'deki dikdörtgenler prizmasının yüzey alanları arasındaki farkı gösteren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi eklenilen ve çıkarılan yerlere bir bakmaya çalışalım. Bakın burada tamam bizim bir tane ön yüzeyimiz gitmiş oluyor diğer tarafa baktığımızda. Burası gidiyor gibi gözüküyor. Ancak hemen onun arkasında aynı yüzeyden geleceği için burada bir değişiklik kalmıyor. Ekstra bakın şurada siyah ile gösterdiğim yüzeyler gelmiş oluyor. Bir de şurada da var ondan aynısından. İçeride kalan kısımda bakın şurada. Dolayısıyla burada iki tane kırmızı yüzey ekleniyor. İki kırmızı yüzey. Bunun aynısını bakın burada da göreceğiz. O zaman burada da yine aynı şekilde iki tane kırmızı yüzey eklenmiş olacak. O halde 4 tane kırmızı yüzey ekleniyor. Bunların alanını hemen hesaplayalım. Şuradaki uzunluğumuz C geldi. Şurasında hemen bakalım. Bakın burası 6A olduğu için her biri buradan 2A şeklinde gelecektir. O zaman burası 2A ile C'nin çarpımından oluşacak. Şu kırmızı yüzeyimiz. 2A çarpı C bir tane kırmızı yüzey. 4 tane olduğu için 4 tane 4 kere 2'den 8AC olmuş olacak. Şimdi bu ekleniyor artı. Ama çıkanlar da var. Çıkanlar ne? Hemen onu da söylemiş olayım. Bu arada şunu da söylemiş olayım. Bakın şuradaki köşede herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü mavi çıkıyor. Yerine bir tane mavi geliyor. Kırmızı çıkıyor şuradan bir tane. Şurası. Ama onun yerine burada kırmızı geliyor. O yüzden köşelerden çıkarttığımızda yan yüzey anlamında bir artma, azalma olmaz. Peki azalma nerede gerçekleşecek? Azalma da şu sarı yüzeylerimizden. Bakın 1, 2, 3, 4 tane. Aşağıda 4 tane. O zaman 8 tane sarı yüzey bir defa kesinlikle azalacaktır. Her bir sarı yüzeyimiz ne kadar? Ona bir bakalım mı? 2A şurası da 12B olduğuna göre 4'e böldüğümde 3B şeklinde gelmiş olacak. O halde şuranın bir tanesinin alanını bulacaksak 2A ile 3B'yi çarpmam lazım. Yani 6AB yapıyor. Kaç tane çıkacak demiştik? 8 tane sarı yüzey çıkacak demiştik. O zaman 6AB'den 8 ile çarpıyoruz. 48AB bu eksilecek. O halde sonuç 8AC artıyoruz ama 48AB azalıyoruz. Farkımız, cevabımız A şıkkı olacak.
Hula hop, plastikten yapılan çember şeklinde ve daha çok bel etrafında olmak üzere vücudun farklı yerleriyle çevrilen bir oyun ve spor aletidir. Aynur öğretmen beden eğitimi dersinde öğrencilerine dağıtacağı hula hopları üst üste dizmiş. Hula hopların yarıçapı 40 cm'dir. Yapıldığı plastiğin kalınlığı ise 4 cm'dir.
Aynur öğretmen 1 metrelik cetvelini hula hopların içine yerleştirip ucunu en alttaki hula hopa dayadığı zaman cetvelin diğer ucunu en üstteki hula hopa şekildeki gibi dayandığını görüyor. Aynur öğretmen her öğrencisine bir tane hula hop vereceğine göre bu derse katılan kaç öğrencisi vardır demiş bize. Şimdi bizim burada yüksekliğimiz şu an tam net belli değil. Ancak elimizde şu bir bilgi var. Yarıçapımız bakın şurada 40 cm olduğu için biz bu çapı 80 olarak vereceğiz. Çünkü tam bir şekilde buradan buraya cetvelimiz değebiliyor. Bu cetvelimizin de boyu 1 metre yani 100 santim. O zaman burası da 60 santim olacaktır. Hocam nereden biliyorsun? 3, 4, 5 dediğimiz bir özel üçgenimiz var. 5'in 20 katı, 4'ün 20 katı, 3'ün 20 katı, 60, 80, 100. Burası 60 santimetre olursa her birinin kalınlığı 4 santimetre olduğu için hula hopları 60'ı 4'e böldüğüm zaman 15 tane öğrenciye bu hula hoplar yetecektir. Cevabımız A şıkkı olur. Şekil 1'deki araba lastiğinin yüksekliği 60 santimdir. Bu lastik bir tur attığında yerde bıraktığı iz şekil 2'de gibi köşegenin uzunluğu 18 kök 101 santim olan bir dikdörtgendir. Buna göre bu lastiğin kalınlığı kaç santimetredir dedi. Şimdi burada bir turumuz var. Bir turda kaç santimetre gittiğimizi bulmak için şuradaki çemberin çevresine bakmamız gerekiyor. Yarıçapımız 30. O zaman 2 çarpı pi çarpı pi yerine 3 alıyoruz. Yarıçap da 30'du. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 yani 180. O zaman şurada uzunluğumuz 180 santimetre olarak geldi. Burayı bilmiyoruz. Buraya x diyeceğiz ve Pisagor yapıyoruz. Bakın burada bir Pisagor dik üçgenimiz oluştu. X'in karesi artı 180'in karesi eşittir 18 karekök 101'in karesi olacak. X kare artı 18'in karesi 324. Bir de sıfırımız var. 32.400 yapar. Burada 18'in karesi 324 çarpı 101. Bu da 324 ile 100'ün çarpımına yani 32.400'e bir 124 daha eklemeyle, 324 daha eklemeyle olacaktır. Yani 32.724 olacaktır. 32.724, 32.400'ü buraya atıyorum. X kare eşittir. Bakın buradan ne geldi? Çıkarttığımızda 324 geliyor bu fark. 32.724'ten 32.400'ü çıkarttığımızda 324 kimin karesi? Tabii ki 18'in karesi olacak. O zaman oradaki kalınlık da şurada x olarak 18'i yani D şıkkını bize verecektir.
Bir asfalt düzleştirme aracındaki silindirin yarıçapı 75 santim, yüksekliği 2 metredir. Buna göre bu asfalt düzleştirme aracı 4 tam tur attığında kaç metrekare alanı düzleştirmiş olur? O zaman önce şu silindirimizin yüzey alanını bulmamız lazım. Yan yüzeyin alanını bulmamız lazım. Burada 2 çarpı pi çarpı r çarpı h'den bulunuyor. 2 yazdım. Pi yerine 3 yazdım. Yarıçapımız bakın 75 santimetre verildi. 75 yazdım. Ama burada ben aslında 75 değil de bunu metrekare istediği için metreye çevirerek yazayım. Böyle daha güzel olacak. 75 bölü 100 diyeceğim. Bu da 3 bölü 4'tür. 25'te sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 4 diye yazıyorum. Bakın yarıçapımız 3 bölü 4 metre cinsinden ve yüksekliğimiz de 2, bakın şurada verilmiş. Hemen yazalım. 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 2 bölü 4 yapmış oluyor. Buradaki 2 ile 2'nin çarpımı 4 bunu götürür. 3 kere 3'ten de 9 metrekare yapıyor. Bu yalnız bir tur. Biz 4 tam tur attık. O zaman 4 kere 9 yapacağım ve buradan da 36 metrekarelik bir yeri düzleştirmiş oluruz. Cevabımız A şıkkı oldu. Çapı 12 metre olan yarım silindir şeklindeki bir tünelin iç duvarları boyanacaktır. Tünel 100 metre uzunluğunda olduğuna göre boyanacak alan kaç metrekaredir? Şimdi burası bir yan yüzey. Tabii ki 2 çarpı pi çarpı r çarpı h formülünden hesaplanacak. Ancak yarım bir yan yüzey. O yüzden bunu bir de 2'ye bölmemiz gerekecek. O zaman 2 gider. Pi yerine 3 yazıyoruz. Yarıçapımız bakın çap 12 idi. Yarıçap 6 yapar. Ve yüksekliğimiz de yani 100 verilmiş. 3 kere 6 18, 2 de sıfırımız var. 1800 metrekarelik bir alan. Cevabımız C şıkkı olur.